Bir hayvandan sağılan süt memesine nasıl tekrar dönmezse Allah için ağlayan kimse de cehennem ateşine girmeyecektir.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Değerli kardeşlerim, Allah'ı zikretmek demek onu hiçbir zaman unutmamak ve onu her daim hatırda tutmak demektir. Rabbimiz bizim bu kıvama gelebilmemiz için ısrarla bizleri kendisini zikretmeye çağırıyor. Israrla bizleri kendisini zikretmeye davet ediyor. Ya eyyühellezine amenu zkurullâhe zikran kesîrâ. Ey iman edenler, Allah'ı çok çok zikredin. Ve sebbihuhu bukrete ve asile, ve onu sabah akşam tesbih edin buyuruyor Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Allah'a iman eden birer aciz kul olarak Rabbimizin bu çağrısına hakkıyla kulak verelim. Rabbimizin bu davetine hakkıyla icabet edelim. Dünyanın geçici meşguliyetlerine kapılıp kendimizi Allah'ın zikrinden gafil bırakmayalım. Eğer bizler ve sebbihuhu bukrete ve asile, Allah Azze ve Celle'yi sabah ve akşam tesbih edin ayet-i kerimesinin gereğince Rabbimizi sabah ve akşam tesbih eder isek, Rabbimize kendisini zikrederek yaklaşmaya çalışır isek, vallahi de billahi de Allah Azze ve Celle bize bizim kendisine yaklaştığımızdan daha fazla yaklaşacaktır. Bu konu hakkında bir kutsi hadiste buyuruyor Allah Azze ve Celle. Kulum beni zikrettiği zaman muhakkak ki ben onunla beraberim. Kulum beni kendi nefsinde zikrettiği vakit muhakkak ki ben de onu daha hayırlı bir topluluk içerisinde zikrederim. Kulum bana bir karış gelirse ben ona bir zira gelirim. O bana bir zira gelirse ben kuluma bir kulaç gelirim. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim buyuruyor Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerifteki kulaç ifadesi, zira ifadesi, karış ifadesi bizim böyle düz mantıkla anladığımız şeyler değildir. Alimlerimiz bu hadis-i şerifi şu şekilde açıklıyor. Diyorlar ki kulun Allah Azze ve Celle'ye bir karış yaklaşması, bir kulaç yaklaşması, Allah Azze ve Celle'ye karşı yürümesi demek Allah Azze ve Celle'yi her daim zikretmesi demektir. Allah Azze ve Celle'nin ibadetlerine ve itaatlerine sımsıkı sarılması demektir. Ve bunun karşılığında Allah Azze ve Celle'nin de kuluna karşı koşarak gelmesi demek, değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin o kuluna karşı rahmetinin ve mağfiretinin süratle gelmesi demektir.
Allah Azze ve Celle'nin o kuluna karşı sevaplarının süratle gelmesi demektir değerli kardeşlerim. İşte bu gibi mükafatı elde edebilmek için değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin mecaz anlamda buyurulduğu üzere bizlere koşarak gelebilmesi için muhterem kardeşlerim, ve sebbihuhu bukrate ve asile, Allah Azze ve Celle'yi sabah akşam tesbih edin ayet-i kerimesini kendimize düstur edinelim muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle kendisine hakkıyla zikreden kullarından eylesin. Ve ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Eğer bizler bu ayet-i kerimeyi, yani ve sebbihuhu bukrate ve asile, Allah Azze ve Celle'yi sabah akşam tesbih edin ayet-i kerimesini kendimize düstur edinir isek, kıyamet gününde Allah Azze ve Celle hiç kimseye vermediği kadar mükafatı o ayet-i kerimeyi düstur edinen kimseye verecektir muhterem kardeşlerim. Hocam buna delili nedir? Bunun delili de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte buyuruyor değerli kardeşlerim. Bu hadisi şerif Buhari ve Müslim'de geçiyor. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim sabah ve akşam olmak üzere 100'er defa Subhanallahi ve bihamdihi derse Allah Azze ve Celle kıyamet gününde o kuluna hiç kimseye vermediği kadar mükafatı verecektir. Fakat bu tesbihatı o kişiden fazla getiren kimseler hariç. Yani burada anlaşılması gereken değerli kardeşlerim, kim daha fazla bu tesbihatı getirirse Allah Azze ve Celle o kişiye hiç kimseye vermediği kadar mükafatı verecektir inşallah. Değerli kardeşlerim, yani şunu söylemek istiyorum ben. Devletimiz tarafından bir duyuru yapılsa, bir duyuru ilan edilse, denilse ki sabah akşam sadece 5 dakikanızı, toplamda 10 dakikanızı alacak, kendinizi hiç yormayacak bir şey yapacaksınız. Ve bunun karşılığında hiç kimseye verilmeyen maaşı size vereceğiz. Denilse değerli kardeşlerim, kendi şahsım için de konuşuyorum, hakikaten uyumayız. O daha fazla maaşı elde edebilmek için sadece günlük 10 dakikamızı feda ederek o herkesin aldığı maaştan daha fazla maaşı elde edebilmek için uyumayız değerli kardeşlerim. Yeter ki o parayı ben elde edeyim düşüncesiyle. İşte değerli kardeşlerim, bizim bu hassasiyetin aynısını kıyamet gününde Allah Azze ve Celle'nin vereceği mükafatlar için de göstermemiz lazımdır. Çünkü dünyadaki hiçbir kazanç, altını çizerek söylüyorum, dünyadaki hiçbir kazanç ahirette, kıyamet gününde Allah Azze ve Celle'nin vereceği zerre kadar mükafata denk gelemez. Dünya altın olsa, o da senin olsa değerli kardeşim, Allah Azze ve Celle'nin kıyamet gününde sana vereceği bir nebze mükafat kadar değerli değildir. Ondan dolayı değerli kardeşlerim, ahiretlik için çalışalım biraz da. Ahiretlik mükafatların peşinden koşalım muhterem kardeşlerim. Rabbim inşallah Yapmış olduğumuz zikirler vesilesiyle kıyamet gününde en fazla sevabı kendisinin aldığı kullarından eylesin bizleri. Sabah akşam inşallah bu Subhanallahi ve bihamdihi tesbihatını hakkıyla yapıp da sabah akşam Allah Azze ve Celle'yi tesbih edin ayeti kerimesine hakkıyla müdahil olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Son olarak şunu belirteyim değerli kardeşlerim. Rabbimizi sabah ve akşam tesbih etmek kıyamet gününde bizleri hiç kimsenin alamayacağı mükafatlara nail ettiği gibi, hiç kimsenin kazanamayacağı mükafatları kazandırdığı gibi, aynı zamanda hiçbir gölgenin bulunmadığı o mahşer gününde Allah'ın izniyle bizim gölgeliklerimiz olacaktır. O nasıl olacak? Onu da şöyle açıklayayım sizlere inşallah. Hadis-i şeriflerle ilerleyelim. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Mahşer gününde güneş yere yaklaştırılır. Mahşer alanına yaklaştırılır. Değerli kardeşlerim, o kadar çok yaklaştırılır ki, o kadar çok insanların başına yaklaşır ki o güneş, kaç milyar insan varsa insanların hepsi kendi meziyetine göre, kendi derecesine göre terlemeye başlar. Allah Resulü'nün sözleri bunlar. Ve kimi insanlar topuklarına kadar ter içerisinde kalır. O hararetten dolayı. Kimi insanlar diz kapaklarına kadar ter içerisinde kalır. Kimi insanlar göbek hizasına kadar, kimi insanlar göğüs hizasına kadar ve kimi insanlar da diyor ağız hizasına kadar ter içerisinde kalır. Adeta böyle mahşer alanı bir ter denizi haline gelir muhterem kardeşlerim. Daha sonra bu hararetten ise, bu sıcaklıktan, yani o güneşin insanları yakmasından, insanlara hararet vermesinden sadece 7 sınıf insan kendisini muhafaza edecektir. Yani 7 sınıf insan Allah Azze ve Celle'nin arşının gölgesi altında gölgelenecektir. O 7 sınıf insanı da inşallah kısa başlıklar halinde sizlere açıklayayım. Birincisi, adaletli yönetici, adaletli devlet başkanı, adaletli belediye başkanı, adaletli muhtar veyahut adaletli baba. Babalar da birer yöneticidir değerli kardeşlerim. Bu saymış olduğum zümreler, bu saymış olduğum yöneticiler eğer Allah'ın rızasını gözeterek hal ve hareketlerini o şekilde sergilerse, yani adil bir yönetici olurlarsa değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle onlar hiçbir gölgenin bulunmadığı, güneşin insan başına oldukça yaklaştırıldığı o dehşet verici günde Allah Azze ve Celle'nin arşının gölgesi altında gölgelenecekler. Bunlar birinci sınıf insan zümresi. İkinci olarak Rabbine ibadet ederek hayatını sürdüren genç. Yani böyle vur patlasın çal oynasın tarzında hayat sürmeyip de sırf hayatını, sırf gençliğini Allah rızası için feda eden Müslüman.
Allah rızası için feda eden genç. Bunlar da aynı şekilde değerli kardeşlerim, insanların sıcaktan kavrulduğu o dehşet verici mahşer gününde Allah'ın izniyle arşın gölgesi altında gölgelenecektir. Üçüncü olarak kalbi mescitlere bağlı olan Müslüman değerli kardeşlerim. Ya ben zaten ne de olsa namazımı kılıyorum, evde de kılsam olur düşüncesine kapılmayıp mescitler Allah Azze ve Celle'nin evidir, oralarda birer Beytullah'tır deyip kalbini mescitlere bağlayıp beş vakit namazını Allah rızası için camide eda edenler değerli kardeşlerim. Ve daha sonra dördüncü sınıf insan, yani hiçbir gölgenin bulunmadığı o mahşer gününde Allah Azze ve Celle'nin arşının gölgesi altında gölgelenecek dördüncü sınıf insan, birbirlerini Allah için sevip Allah için ayrılan kimseler. Hiçbir menfaat gözetmeksizin, hiçbir çıkar gözetmeksizin, hiçbir kazanç gözetmeksizin, kardeşim ben seni Allah için seviyorum diyen kimseler de bu zümreye dahildir muhterem kardeşlerim. Ve daha sonra beşinci olarak kendisini zinaya çağıran kadını elinin tersiyle itip ben Allah'tan korkarım deyip şehvetine kurban gitmeyen kişi. Bunlar da Allah'ın izniyle değerli kardeşlerim hiçbir gölgenin bulunmadığı, insanların sıcaktan terinde boğulduğu o dehşet verici günde Allah Azze ve Celle'nin arşının gölgesi altında gölgelenecektir. Ve daha sonra altıncı olarak sağ elinin verdiğini sol eli görmeyecek şekilde hiçbir riya katmaksızın, hiçbir gösteriş katmaksızın sırf Allah rızası için sadaka verenler. Allah görsün yeter diyenler, hiçbir kula yaranmayanlar. Yani verdiğini başa kalkmayanlar, verdiğinin peşine düşmeyenler. Bunlar da değerli kardeşlerim aynı şekilde insanların sıcaktan böyle kavrulduğu, kendi terinde boğulduğu o mahşer divanında Allah Azze ve Celle'nin arşının gölgesi altında gölgelenmeye hak kazanacaklar inşallah. Ve sonuncu olarak değerli kardeşlerim konumuz olan Allah Azze ve Celle'nin arşının gölgesi altında gölgelenmeye hak kazanan 7. sınıf insan ise yalnız başına iken böyle tenhada Allah Azze ve Celle'yi zikredip gözyaşı döken Müslüman. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'yi zikretmenin faydası ayrı, Allah Azze ve Celle'yi zikrederek ağlamanın, gözyaşı dökmenin faydası, onun mükafatı apayrı değerli kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir hayvandan sağılan süt memesine nasıl tekrar dönmezse Allah için ağlayan kimse de cehennem ateşine girmeyecektir.